Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muzaffer. Bugün yanımda Arda var.
Merhaba.
Hoş geldin Arda. Kanka sen oradan birisini kap. Ben şuradan...
Ya ben bir tane demek attım ya.
Gold galiba kapalı oluyordu. Maalesef bekleyeceksin.
Kardeşim sessiz ya. Çok boş.
Savaşçı ikisini aldım ben. Arda sen buraya al, ben de buraya halledeyim. Çık lan.
Tamam. Bak böyle dur yeter, bak böyle dur. Tüm defter sana gelir bak.
Genç. Bak ne yazdım. <laughs> Hadi be. Nasıl durayım? Bakayım sana. Öyle mi? Hiçbir bana gelmiyor.
Sen hangi programda e, video çekiyorsun? Arkadaşların da yapıyorlar çalışıyor.
Kanka ben diyeceğim. Sınırsız yaptım.
Creative mı yoksa?
Created.
Creative yoksa?
On, normalde on dakika, ben sınırsızını ekledim. Kanka bu arada senin bazen sesin gidip geliyor, haberin olsun.
Bir şey.
Arkadaşlar ben bu videoyu cumartesi günü geliyorum ama pazar çekiyorum. Ama pazar günü gelecek çünkü bugün bayağı bir video attım. Şu anda zaten bir video yükleniyor. G T A Samp artı konuşmak yok. Onu izler, onu da izlersiniz. Bu video yüklendi mi zaten o bayağı önce yüklenmiş olacak. Hop şuradan kanka önce yumurtamızı kapalım diyorum da onlar kapatır ya, biz ortaya gidelim.
Ortaya gidelim mi? Kapatmazlar.
Al kanka sen şunlarla şey al. Arkadaşlar azıcık lag var. Ana adama gitti lan. Olsun.
Server'ın zaten genel lagı.
Aynen. Ee, bir de arkadaşlar Optifine'e girmeyi unutmuşum. Onun için kusura bakmayın.
Hasar.
Kanka şunları al da blok al. Yetmez çünkü o kadar.
Oğlum biri evle geldi mi kırar lan.
Harbi.
Kapatayım lan.
Ben de azıcık aldım. Azıcık değil, bayağı az aldım.
Gel şimdi dur. Bayağı bir blok lazım.
Aynen kanka ben de bak alıyorum şu an sekiz tane demirim var. on altı tane var bende.
Ha sen on altı tane az ya.
Aha az yetmez.
Ya ben taş kazma yapacaktım ya. Niye tahta kazma yaptım?
Kanka adamlar daha kapamamışlardır. Sen de gel bakayım. Nereye kadar yetecek? Sende ne kadar var?
On, bana on sekiz tane demir lazım.
on sekiz tane demir. Oha lan.
on sekiz, on sekiz.
Ha sekiz.
Ben on sekiz.
on sekiz mi? Kanka sesim bir gitti ama. <laughs> Her neyse.
Al al şunu al.
Ana. Ana eyvallah.
On bana ee,
Ben
tam on tane. Tam on tane yani.
Aga ben yavaş yavaş yapıyorum blokları. Ay şey ortaya yolu. Arkadaşlar inşallah iyi bir Egg Wars olur. Ana bizim adamlar yapmış lan zaten yolu.
Gençler. Güzel mi?
Evet bana mal mal yaptırıyorlar yavşaklar yani. İnsan söyler yapıyoruz diye.
Sarının yumurtası kırıldı.
Aynen geçmiş olsun.
Ölmedik değil mi?
Yok oğlum sarıları diyor. Biz neyiz ki? Bakayım.
Ee, bir tane demir var, tamam.
Biz Eflatunuz. Oğlum ortaya azıcık yol kaldı lan. Gelin şunu yapın. Lag'dan düşeceğim diye çok korkuyorum ha.
Ya bak bana bayağı bir blok var. Burada iki kişilik şeyler var mı lan?
Oha lan daha şeyi açmamışlar altını. Velet lan bunu. Ben burada bir dakika dursam açarım lan altını. İşte ha geldi. Geldi.
İkinci parti başka bir serverda
Sen beni sinir ettin kızım ulan. Aferin. İkinci part olur mu kanka ben pek zannetmiyorum. Bayağı uzun sürer. Ama erkenden öldürsek yaparız. Bir part daha atarız.
Ya ben varken ben bura eski. Ya ben Feromen'i öldürüyorum.
Çok öldür. Ben yemek alacağım.
Öldüreyim mi?
Öldür oğlum.
Öldür de öldür.
Öldürdün mü? Kanka ortaya yolu yaptınız mı tam? Azıcık eksikti.
Evet.
Oy, geliyorum ben hemen.
Tamam ben şeylere gidiyorum. Aa, yeşiller gitti. Yeşiller daha gitti.
Kim kırdı? Kim kırdı?
Ben kırıyorum. Kırdım. Yeşiller de gitti.
Adam. Adam oğlumsun, adamsın.
Kaç dakika?
Geliyorum kanka. Geliyorum. Ben de geliyorum ortaya. Ananı sikim düştüm lan.
Sana.
Oğlum. Şaka maka düştüm he.
Yeşil, yeşilden kim kaldı lan?
Oğlum tombi yedim. Ellerim azıcık yağlıydı.
Etrafın, etrafın dikkat edin abi. Oo, bunların grupları da boş değil mi?
Kanka yalnız ben yandım. Oğlum kılıcım yok ya, düştüm.
Tamam. Ee,
Oğlum sinir oldum ya.
abi mallık yaptım. Şu on yedi tane demirim vardı. Yok alacağıma gittim zırhlardan seksen tane kafalı aldım.
Böyle kafadan atalım versinler diye de vermezler. Abi ben gideyim altını açayım bari de.
Yeşil adaya geldi mi? Yeşil ada. Bu yok ettiğim adam var ya.
Yo bizim
Pembe mi yeşil?
laga girdim. Ben altını açtım kanka. Oha lan. Sarı da git. Gerçi sarı ilk önceden gitmişti. Adam kalmış.
Eğer kısa sürerse arkadaşlar. Kaç dakika oldu?
Şu an sekiz yedi dakika kanka.
Yani inşallah.
Olur bir yarım saat. Bence bugün yani şimdi bu video bitti mi belki atabilirim kanka. Belli olmaz.
Abi öldüm ya.
Ama ana ölmüşsün abi.
Abi düz yolda, düz yolda yürüyemedim.
Aynen bende de öyle oldu aga ya.
Öyle.
Demin tombi yedim, ellerim azıcık yağlı kalmış. Tuşlar da yağlanmış azıcık. Bir bastım tuşa, basmadı.
Evet. Bu benim kaç yıllık bilgisayar biliyor musun?
Kaç?
beş altı yıllık bilgisayarım bu.
İki.
Masaüstü mü dizüstü mü?
Diz. Anam mı lan o? He bizim. Bir mavi zannettim. Hadi abi bir demir kılıç alacağım hadi. Hadi ben kaçar. Oha lan laga bak. Oha. İşte Optifine'e girmezsen böyle oha.
Şey, e, videodan sonra bana, bana da göstersene e, bir şeyi. Ben sana söylerim.
Ne?
Tamam mı? Tamam, ben sana videodan sonra söylerim.
Tamam ne ki kanka? Dur videoyu durdurayım istiyorsan söyle.
Sen bilirsin.
Bir dakika arkadaşlar hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar geldik.
Bir önemli bir konu var da.
O kadar da önemli değil aslında.
Gençler Agario'da gençler lag olmuş. Bu da diyor ki bana muazzaflar. Git Agario'ya değil.
<laughs> Harbi acayip lag vardı. Ben sonradan fark ettim.
Oğlum acayip. Lan adam bir dur. Lan. Ay, bir dur lan. Bir oraya uçuyorum bir uçuyorum.
Ana elmas açmışlar lan.
Hadi canım. Ben turunculara kıracağım.
Vallahi. Geliyorum aga. Ama dur önce yemek alayım.
Kırmızıyı turuncu olarak yazmışlar. Nasıl bir mantık?
Aynen he, değil mi?
Adamlara kırayım mı?
Kanka kır.
Servet'ten adasını biliyordum. Hangi adada olduğunu biliyordum da.
Oğlum sen. Oğlum sen de ayağın prosun.
Düz yolda gidemedim.
Ayağın prosun ayağım. Şunları alayım.
Gel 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 gel. Gel gel turuncular. Oo turuncular bizim adaya geliyor.
Harbi mi?
Geldi kırdı.
E beni sikeyim ya.
Turunculara gidiyoruz ha.
Onları sikmezsen. Bir videoda da küfür.
Altta Rus var. Altta Rus ikisini de öldürdüm.
Bak o kadar yakın olduğunu bilseydim direkt koşardım yumurtaya ya. Bizimkiler de hiç kılıç falan yapmamış. Mal mıdır nedirler? Neredesin aga? Bir kasıyor, bir kasıyor.
Ben şu an denizde
Of, bir kasıyor abi, sinir oldum ya. Aga, ben ortadan her şeyi çaldım kaçıyorum. Sonra bir tane daha diamond alayım, hadi ben kaçıyorum. Kaçayım. Ananı sikim adam. Of. Geçmiş olsun kanka, ben öldüm.
kırdım gri göstere.
Ben öldüm kanka. O adamsın. Oğlum yere düşmüyor lan. Allah Allah. Tövbe, yere düşmüyor. Ara yukarı çıkıyor.
Oğlum ben döktürüyorum.
Aynen döktürüyor.
Sen ölme yeter benim için. Sen ölme yeter benim için.
Ben öldüm oğlum.
Senin ben ta şeyine.
Oğlum adam geldi sarılı kesti beni.
Bak şimdi oyun nasıl kazanacak bak. Oyun nasıl kazanılır şimdi.
Kanka seni de göremiyorum ki. Yukarıdayım ben.
Ha ben griyle. Şimdi şu anda kırılmış mı? Bana
Hemen e, arkadaşlar bir şey yapalım. E, bu el bitene kadar ben videoyu durdurayım.
bir video durduran sonra hemen geri geliyorum.
Aynen.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet ben başlıyorum. Evet arkadaşlar bir sorun olduğundan şey şey bıraktık Egg Wars. Çünkü e, Legan Craft'ta çok egg vardı. Bir de pingimiz çok yük yükseliyordu. O yüzden biz de Skywars'ta devam edelim dedik.
Aynen.
Ee,
Egg Wars'ta yer yoktu.
aynen.
Bir de çok ping vardı ya. Ee, üç elena atarız Skywars sonra.
Aynen. Belki daha fazla. Bu arada adını da değiştirdi Arda.
Aynen daha. Aa, benim hesabım attı bir kayıt olmuş.
Şu yanımdaki Just King. Açılmıyor kanka chest.
Ee, aa, açıldı.
Heh. Lag'dan temin açılmadı bende.
Aa, bende alev bir yer çıktı. Aa, bende Ender Pearl var.
Bana gel.
Tamam. Niye koydun?
Bir tane mi chest var aga?
Aa, tek aşağıda var.
Hmm.
Aa, sende yukarıda da var.
Hayır.
Geldim.
Anam şans çıktı. Değil. Hani oğlum yukarıda chest?
Al. Diamond, Diamond kılıcını alsana.
Ha sen bunu mu diyorsun? Oğlum ben bunu nasıl görmedim lan? Kör mü oldum lan?
Oğlum oyun çok kastı ya.
Tövbe.
Nerede oğlum sen? Nerede ortaya gidiyorsun ya?
Kanka ben kör oldum galiba. <laughs>
Öldürdüm. Neredesin?
Yanındayım.
Ne neredesin? Oha lan o ne vuruyor lan?
Hadi gel lan ortaya gidelim.
Ben gideyim mi sen mi gidiyorsun?
Sen git.
Sen ne sen?
Üs üs parta şaka şaka. Arkadaşlar bu serverde de lag varmış lan.
Çok lafı.
Ne yapalım, idare edeceğiz. Kanka sana buraya <laughs> düşmedi lan. Ana.
Havada bakta kaldım.
Tövbe.
Attı.
Niye yattı?
Serverlar çok laglı arkadaşlar.
Beni izleyebiliyor musun aga?
İzleyebilirim.
Ha izle. Ne bakıyorum moruk.
Sen oyna ya. Şey. Lag ol.
Yani şimdi.
Abi bir de oyunum çok fena kasıyor.
Aga sen beni izle. Biraz sonra zaten ölürüm.
İki dakika sonra.
Ne bakıyorsun oç? Anam adam oku çıkardı. Anam. <laughs> Abi adam okla Katniss attı ya.
Minecraft Crash, Minecraft Crash verdi.
Oo aga ne yapacağız?
Hemen geri girelim. Sen oyna.
O zaman sen geldin mi ben videoyu durdurayım.
Bugün de ne kadar çok video gördüm.
Vallahi.
Arkadaşlar sizin için iki dakika, bizim için on saat.
<laughs> Aynen arkadaşlar. Sizin için e, yani bizim için iki dakika olan şey sizin için bir saniye.
Ve
Geri kas, geri kas.
ve geldik. Ve tamam lan.
Geri kas, geri kas. Girdin mi?
Aha.
Girmedim. Ha, abi ya sekiz kişiyken niye girdim?
Girdim.
Ben giremedim. Çık çık.
Aga ben girdim.
Aga hemen çık, hemen boş. Boş.
Aga çıktım.
Aga çık.
Aga çıktım, önündeyim.
Dur abi dur. Bir tane açılsın hemen. Gidiyoruz.
on üç.
Hayır on üçte olacak. Oldu. on bir, on bir, on bir.
Girdim.
Gidiyor, ben başlıyorum. Hayır başladım.
Mal ben çoktan başlattım. <laughs>
<laughs> Tamam ya.
Za troll. Dedim ya evet arkadaşlar geldik diye.
Gayrı eksi, eksi bir puan, ben bir artı.
Neredesin?
Yandayım.
Ana şansa bak lan.
Yeni, yeni film nasıl bebek? Ha çok.
Çok çirkin amına.
Ha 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 ha.
Çok çirkin lan, sus göt.
Seninkine baksak cicikleri havada.
Oğlum bu sikim var ya senin götüne. <laughs>
Tombiş tombiş memeleri var senin.
He tombuş tombuş. Montreal'le girerim ağzına açık kalır.
Manuel, what the fuck?
V T F.
Hadi lan iki bir lag oldu.
Aynen he. Ama kes açıldı.
Kılıç at.
Oza demir setim. İki tane şey şey verdi. Ender incisi.
Sen bana gel. Oo ben, ben diamond şeyim o.
Lan.
Bana gel.
Ana yay çıktı, herkesin ebesine sokacağım. Herkesin ebesini belirleyeceğim.
Gel gel gel. Bana gel bakalım.
Belirleyeceğim, belirleyeceğim.
Benim tipime bak bak. Bana bak.
Aga ben buradan düşmeyeyim.
Laf oldu.
Aga lagdan şu sen misin?
Evet.
Tam geliyorum. Aga düşersem söverim.
Söyleme söyleme.
Ananın geldim. Neredesin hoş? Benim he. Kaç? Kanka adamın yayı var.
Oo.
Senin. Ebenin.
Alevli mi yayı?
Bende de.
Oo, zıplama desteği var bende.
Za headshot attım.
Ben, sen böyle zıplayıp bir zıplasana sen.
Zıpladım.
Çok mu yüksek zıplıyor?
Evet he. Niye lan? Oğlum. Lan adam gelmiş. Abi F beşteydim ya.
Job gel geldi.
Kestim mi aga?
İntikamını, intikamını aldım.
Aga ben ona bir tane geçirmiştim.
Woohoo!
Ben de seni izleyeyim. Ama yana gelin.
Woohoo! Allah. Woohoo!
Adam uçuyor ama.
Woohoo!
Lan yolu yap sus. <laughs> Yere düştü.
Allah belasını.
Aga ben adamı havada vurdum yalnız he ölürken.
Çok komik bir video olsun. Bence burada sonlandıralım. Bence.
Kanka şey bir tane deri kas vardı. Altı. Gireyim mi?
Girelim mi? Gir.
Gir. Doldu lan.
Çık.
Ben gelemedim.
Sen çık.
Çıktım lan. Sus. Girmedim ki çıkayım.
Ben sen demiyorum. Aa yirmi iki.
Girdim. Ama girsene.
Neden?
on beş kişiye sana diye vurdu. Ana bu ne lan? Yanımda mısın?
Ortaya git.
Of. Ender çıkarsa direkt ortaya, ortaya gideceğim. on beş ya da yanımdakine gideyim lan. Dolaşa dolaşa seni vurayım. Bulayım.
Ee, yanında kim var?
Yanımda Alan Norel diye biri var.
Tamam benim yanımda.
Okuyamıyorum ki. Alan Romero.
Adam, adam Romero, adam
Aynen Alan Romero.
Nasıl
Alan Romero. Neredesin onu? Onu
İnşallah yine zıplama, ona zıplama özelliği verdi.
bana vermedi. Onun yanında mısın sen? Lan?
He.
Onun yanında mısın?
Yok oğlum ya.
Beş tane ender incim var. Hayırdır?
<coughs> Şansa bak ya.
Hı hı. Oh my god. Yedi kanka. Aga itemlerim öyle bir kaymak ki. Ama şimdi bana gel birisi gelecek diye altıma sıçıyorum. Kanka sana da yayın var, haberin olsun.
Ben yayın prosuydum bu oyunlarda.
E beni sikim adam mı geldi? Yere düştüm durmadım.
Allah ekber. Oğlum lan bak.
Kanka okun var mı? E beni sikim. Ya gör!
Ödüm bokuma kaç.
Hepsini boşuna attım ama. Yavşak!
Senin
Kanka öl.
ölme.
Oğlum sen öl lan, ben öleceğim. Adam aşağı attı. Lagda kaldım za ölmüyorum. <laughs> Abi ya. Oha! Oha boyuma bakın. <laughs> Abi. Abi.
La.
Abi lag. <laughs> Oğlum bu ne lan?
Manyak bir şeyler var şu an. Ben adama gömüyorum.
Tövbe. Şu an beni görsem var ya. <laughs> Abi şeye benziyor ama. Evet. <laughs> Bu anladım şey serverden. Her neyse arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.
İyi geceler.
Ne iyi geceleri lan, bay bay.